Yeniden Arda'nın yeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Mis gibi yaz tıraşımla saçımı da sakalımı her yerimi kestir. Her yerimi değil pardon. Saç tıraşımız olduktan sonra bugün artık bir yeniden dönelim dedik. Niye? Çünkü Chapter 6 günlük gelen silah ne biliyor musunuz? Bugün bu videoyu çektiğim itibariyle susturuculu sniper. Ben sniper falan oynamam. Kimse kusura bakmasın. Squid Game demişim. Yeniden moduma dönüp hiç kesmeden bu girişi yapacağım. Kimse kusura bakmasın. Squid Game SMG'sinin güçlülüğünü size tattırmak istiyorum. Çünkü onun adam akıllı videosunu çekmedim. Ve bayağıdır bu modu da oynamıyorum. Umarım bir sıkıntı yaşamam. Ne kadar çok kişi attı lan. Maksat gittikleri yerde zorlansın diyeceğim de. Nefret ediyorum bu silahtan. Ah, Hammer'a bayılıyorum. Chapter 6'da akmıştı. Sağ üstten izleyebilirsiniz. Harbi tam Chapter 6'lık silah da. Maalesef şu an Antik Kunti. Oh, çıktı. Antik Kunti salağa getirmek istiyorlar. Bu videoda şöyle bir challenge yapacağım. Şu anki videonun konusu sadece Squid Game SMG'si ile oynamak. Guardlar bunu kullanıyor bilmiyorsanız. Ama ya garip bir şey olur. Ne bileyim bir mitik falan çıkar, o zaman bir zahmet kullanmayacağım, merak etmeyin. Sonra yok videonun başlığı değişti. Yok şeyi sattın, davamızı sattın falan demeyin yani. Şurada biri olduğunu biliyorum bu arada. Ne zorladım be kardeşim ya. Healy kostümü. Şaşırtır mı? Healy şaşırtır mı? Bu arada ben de bayağı önceden aldığım bayağı tatlı bir kostümle oynuyorum. Siz de herhangi bir şey almak istiyorsanız ve içerikleri desteklemek istiyorsanız sadece mağazada aşağıdaki... Ne iyi aim punch verdim. Şanslı herif bak, eğimine doğru geri giderek oturdum. Bütün mermileri kafama tutturdu ya. Sen ateş edemiyorsun, dur ben geri geri geleyim de kafamı iyice hedefle diye bildiğin minicik aradan vurdu bir de ya. Tam şu şeyin etrafına. Bu tarz oyunlarda işte asla kaçmanıza gerek yok arkadaşlar. Paşalar gibi vurmanız lazım. Kaçan olmayacaksınız. Bu riske girmeye değer mi? Yok yok yok, öyle bir salaklık yapmayacağım. Ama bir ihtimal şöyle bir şey yapabilirim. Bir daha aynısını yapmayalım da. Ulan döndük dolaştık aynı pozisyona geldik. Ne anladım ben bu işten? Hay. Dikkatimi dağıtan bot. Hadi lan hadi lan. Bak bak orada. Tamam, bu iyi bir oyuncu değil ya. Vallahi boşu boşuna ölüyoruz ya. Deli ediyor beni. Neyse artık. Aa, avuk gelmişti lan. Atacak tabi. Seni bulup yere yatırıp gerekeni yapacağım ya. Orada benden de medkit çıktı. Canım da yenilemiştir. Ya Squid Game silahı iyi olmasına iyi arkadaşlar. Fakat iyi olmasına iyi de 12, 15 falan vuruyor yani. Böyle ucu ucuna kaybediyorsunuz ya. Çok şımardı ya. Vallahi bence kötü oyuncu bu da, aşırı şımarttı konu. Saldıran bir kanka oldu. Kimse kusura bakmasın. Ben bu kankayla uğraşacağım. Bunu da şöyle yapmaya değer mi? Valla bence değmez. Bu terbiyesizliği yapmayacağım. Bana yapılsa üzülürdüm şahsen. Seni eşit şartlarda yeneceğim bak. Bu hareketi bence o olsa yapardı ama ben yapmayacağım. Elimden geleni en iyisini yapıp seni hakkımla yeneceğim lan. Umarım yani.
Baksana ya, kötülüğüne bak. Ne şimdi bu nasıl bir savaştı? Bu adam beni niye iki kere vurdu mesela? Mükemmel. Anca çıkıyor. Sağ ol Fortnite, sağ ol. Hadi tamam, challenge'ımız başlasın. Ne kadar gri olsa da alacağım. Benim bir teorim var arkadaşlar. Beni öldüren oyuncuların asla hiçbiri benim kıvamımda oyuncular olmuyor ve ben çoğu zaman gereksiz ölüyorum. Bunu deyince çoğu kişi, tabi beni sevenler, izleyenler bir şey demiyor da çoğu kişi yani öldün ağladın falan filan diyor. Ulan benim ölmemin sebebi eşit bir savaşla savaşmamız olmuyor ki, görüyorsunuz yani. Bayağı bir reload oynamadım. Mantığını unutmuş olabilirim ama elimden en iyisini yapacağım. Ve yeniden Arda'yı tekrardan eski görkemli günlerine getireceğiz, merak etmeyin. Bu kanka ne yapıyor? Tepede değildir bence ama. Size övmeye çalıştıkça böyle oynayışlar yapıyorsunuz. Beni utandırıyorsunuz izleyicilerime karşı. Bu ne? Bu niye oyunda? Sağ ol Fortnite, sağ ol. Biz bu modu <laughs> övdükçe yaptığına bak ya. Gene köşede durup vurmaya çalışan garip garip adamlarla savaşmak zorunda kalacağım. Aa, lama var lan. Bu modda lama nadir bulunuyor ha. OG'de artık 30 tane falan koymaya başlamışlar bu arada da. En azından bu modda nadir, onu söyleyebilirim. Bu pompalının 101 vurması niye? Yani fark ettiniz mi? Kaç adama 101 vurdu ya? Şu an loot'um aşırı iyi diyebilirim. Eğer ki vurduğum adamlardan da bu loot çıkmaya devam ederse bu oyunu kazanırız. Bak şimdi onu da oraya attım ya. Tak. Of, çok güzel olacak. Çok güzel olacak, orada gördüm. Ah, elim kaşınıyor. Vallahi elim kaşınıyor. Niye kaymadım? Niye kaymadım orada? Fortnite. Bu ne? İşte bu, işte bu. Ama ulan Fortnite Sloan'un mu bu? Ulan skoplu bir de. Ya Fortnite tanrılarına ihanet edilmez biliyorsunuz arkadaşlar. Bir challenge koyduğunuzda inanın mesela sadece şey dediniz. Ben sadece gri silahlarla oynayacağım dediniz. Gidip gri silahlarla mitikli adamları yenersiniz ama ne zaman ihanet etmeye karar verirseniz harbiden kaybediyorsunuz. Havalı olabilirdi ama düşün. 40 mı? Allah Allah, bu pompalı da bir ilginç arkadaşım ya. Hop. Bir aşağı ve bir yukarı. Sağdaki iki bana sıkmadı. İnşallah bana sıkmamaya devam eder. Ama onun orada olmasının bilmenin şeyi bile beni rahatsız etti şu an. Sen istiyorsan burayı al ya, ben gidiyorum. Şaka yaptım. <laughs> Şimdi bakın, bunu basacağım. Bunu seviyorum ya. Zaten bu modun ben mobility olayını seviyordum. Ice Spice mı? Bir şey diyeyim mi? Şey olmasaydı, ağaç olmasaydı orada.
İşte böyle ol Fortnite. Bana böyle ol. Yani bana rakipleri böyle ip gibi sırala. Herkes bana teker teker saldırsın. Öldürdüklerinden loot çıksın ki çıkmıyor bak. Biraz şey olmaya, streslenmeye başladım. Robin loot'unu almaya gelmiş. Hoş geldin Robin. Yani o sana biraz fazla gelir gibi. Birkaç beden büyük gelebilir dostum şey. Ulan iyi oynar belki geri gider diye arkasına vuruyoruz. Geleceği görmeye çalışıyoruz. Kötü oyunculara karşı işe yaramıyor işte ya. Benim her zaman bir lafım vardır. Sizin iyi oynamanız için rakiplerinizin de iyi oynaması lazım. Niye? Seni zorlaması lazım rakibinin ki sen de iyi oynamaya bir sebep bul. Kötü adamı niye kötü oynayasın? İyi oynayasın pardon. Şimdi ben bu tarz oyunlarda her zaman ne sıkıntısı çekiyorum biliyor musunuz? Mis gibi killer aldık, oyunu kazandık tamam. Ama fark ettiyseniz mobilite eksikliği çekmeye başladım. Sıfır gelmemiş. Valla insanlar nasıl anlanılıyor bilmiyorum. Çünkü yeni indiklerinde bazen lootları oluyor, bazen olmuyor. Onun bir yolu olsa keşke. Bu adam sıfır değil bak. Daha önceden geldi. Öldü, şu an geliyor falan filan. Şey olsa neyse umurumda değil ya. Ne konuşuyoruz? Ne konuşturuyorsunuz beni ya? Tek isteğim şu an bunun içinde biri olmaması. Metal Gear Solid kostümü şaşırtır mı? Ne yapıyor ya? Saldıracağım. Saldıramadım. Ama saldırırım gene de. Ulan no! Çok çok malcaydı açıkça söyleyeyim. Bu moddan en çok keyif aldığım durum ne biliyor musunuz? Mamut'u double pump gibi kullanmak aşırı keyif veriyor. Bu arada aslında riske girmeyelim. Diyeceğim de ihtiyacım var mı ya? Böyle saçma şeylere ihtiyacım var mı? Can al. Bilemiyorum şu an ama yok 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 yok. Ben asla videolarda söylediklerimin şeyin tersini yapmayacağım. Sonra gelip bana laf sokuyorsunuz. Kendin diyorsun, millete diyorsun, kendin yapınca sorun olmuyor mu falan diyorsunuz. Birini görüyorsanız şu an yorumlara yazabilirsiniz bu arada. Ben de chat'e okurum o sırada. Ama ben şu an birini göremedim şahsen. Ha, iki kişiyiz. Ice Spice mı? Ulan işte Ice Spice olunca insanın dikkati dağıtılıyor arkadaşlar. Ne yapayım? Buradaki savaşta da hiç sevmiyorum ya ama mecbur yapacağız işte. Nerede ki? Burada mı değil? Ne şimdi bu? Ice Spice değil, Mariah Carey! Bir an korkuttu. Bir an korkuttu. Belki AUG'un mitik olmasaydı alamayabilirdim. Çünkü yıldırım şeyi taşıyormuş. Oh, iyi eldi. Temiz eldi ama hafiften Fortnite tanrılarına ihanet ettik. Bunu sonraki el çözeceğim, merak etmeyin. Bugünlerde aklıma komik bir fikir geldi arkadaşlar. Ben şimdi birkaç ay sonra askere gideceğim ya. Şöyle bir şey düşünüyorum. Kasım'da galiba askere gidecektim. Maalesef ki o zaman da Simpsons sezonu gelecek. Video bir zahmet stoklayacağım. Hatta şöyle bir şey düşünüyorum. Mümkünse yeniden Arda'ya 30 videoya yakın bir video stoklamak istiyorum. Yani neredeyse her gün. Arda the Vlogger'ı çok zorlamayacağım. Çünkü orası çok gameplay değil. Daha çok yeni şeyler kanalı olduğu için bir süre sonra aynı şeyleri atınca çünkü gitgide az izleniyor belli yani. Mesela ilk Blitz videosu 40K izlenmişti. İkincisi 30K.
Üçüncüsü ise 18K izlendi atıyorum. Hani orada çok aynı şeyleri atmak istemediğim için aklımda şöyle bir fikir var. O zamana kadar galiba 2 sezon daha değiştireceğiz ya. Bu sezonda hani mesela şu an bu video çektikten sonra gidip şey yaptığımı düşünün. Askerlik zamanına video çektiğimi düşünün. Keşke bunu Loveless sezonda falan aklıma gelseydi de bu olay. Gider yapardım gerçekten. Bayağı da eğlenceli olurdu bence. Selam. Seni bir küçükken essek. Ulan hangi ara oraya atladın? Ya da ya beni nasıl böyle kandırmayı becerebiliyorsun, düşünebiliyorsun ha? Hayley! Bir şeyler deniyor, bir şeyler yaptı, ne yalan söyleyeyim. Aklımda öyle fikir var. Yani şöyle düşünün. Askerliğe gittim videosu gelecek bir tane. Düz gameplay'li konuşmalı video olur. Büyük... Bize çıkan egzotik anca bu olur zaten ya. Şaka gibi gerçekten. Yeniden Arda dediğim gibi 30 güne yakın video olabilir ve Arda The Vlogger'da 4 hafta ya. Pazartesi, cuma olacak şekilde 8 video falan düşünüyorum. Bence baya baya iyi olur yapabilirsem şayet. Ve bu 8 videonun atıyorum ikisi 3'ü şey videosu olacak. Lan buraya nasıl girdim oğlum ben? Bu ne? Bir önceki yerdeki adam mı bu? Aynı kostümü giyiyordu da. Bu sezondan video olacak. Mesela videoyu bir açıyorsunuz, ben şey diyeceğim. Süper Kahraman Akademisi sezonundan merhaba arkadaşlar. Ben bu videoyu 4 Temmuz tarihinde çektim. Fakat siz Kasım tarihinde izleyeceksiniz. Çok çok iyi bir fikir. Bunu yapacağım. Burada valla söylememeyi düşünüyordum ama çok iyi bir fikir olduğu için valla ağzımdan çıkartasım geldi. Umarım dedik diye de olmamazlık yapmaz. Bence iyi fikir. Beğendiyseniz yorumlara beğendik yazarsanız sevinirim. Güzel olur. Bu arada bu el dediğim challenge'ı yapacağım, merak etmeyin. Sadece şeyi kullanıyorum. Şu an kullandığım kostümü elimdeki şeyi görünce aklıma şey geldi. Squid Game'in 222'si bebeği doğuran kadın. Bu kostümle bir gameplay yapıp saçma sapan bir şekilde ölüyor, sonra rage quit atıyor.
와, 진짜 힘 봐. 힘 진짜 좋다. 아, 됐다. 이거 하지 말자. 나 이거 안 할게. 이거 뭐 어떻게 꺼? 이거 나 안 할게. 이거 어떻게 꺼야 돼? 꺼, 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 꺼주세요. 뭐 어떻게 꺼야 돼?
Bayağı da iyi vuruyor ha. Bu garip kostümü giydiğin için cezalandırılmayacağını mı zannediyorsun gerçekten? Hadi vur. Hadi vur. Aynen, sağ ol. Bana tabii 15 vurduğum için çok da şey yapamadım da. Biri geliyor, biri geliyor. Çabuk çabuk çabuk. Görüşürüz sucker. Geliyorum lan. Beni öldürürsen bunu şok kullanama diye içeceğim şimdi. Gel gel gel. Ulan zıplayıp vuran kazanır. Zıplayıp vuran. Ses tok geliyor. Yukarıda mı hala? Değilmiş. İçeri giren kazanır. Arda Demirbaş kazanır. Bunu double pump olarak kullanmak gibisi yok. Askerlik beni korkutuyordu. Çünkü nasıl içerik yapacağım lan, Arda The Vlogger'a video yapmak zor falan diye düşünüyordum. Ama bu olaydan sonra biraz rahatladığımı söyleyebilirim. Çünkü bence iyi bir fikir. Bir de o zamanlar aslında iyi fikir gibi ama o zaman milletin düşüncesini bilemiyorum tabii. Belki de millet bu ne lan, bu eski video, eski sezon, ne yapayım ben bunu diyebilir. Ama askere gideceğim arkadaşlar. <laughs> Destek olursanız, izlerseniz sevinirim dersem belki illaki desteklemek isteyen kankilettalarımız çıkar. Dostum onu istiyorum ya. Var mı sende?
CTRL'm mi bozuk benim? Niye kayamıyorum? Hayır, bu oyunda bu olmamalı Fortnite işte. Bu olmamalı. Reload şey modu değildir arkadaşım ya. Anlatamıyoruz ki. Amy olsaydı bu arada vururdu beni. Çok rahat vururdu. Şunu biri vursun lütfen, vursun. Aa, sol tuşa bastı, vurmadı. Çok beleş öldürdü bu arada. Köprünün üstünde bir ayak sesi vardı. O gelip beni kurtarabilirdi ama bize gelince botlar bile bizim dikkatimizi dağıtıyor. El alem bize böyle predatör gibi saldırınca kimse bir şey yapmıyor. Çok güzel. Mesela bu herif, aynen bu herif niye bana yardıma gelmedi? Sen bir gelsene. Bu oynayış ne mesela? Bot böyle oynamaz. <laughs> Prodato adamın ismi de. Süper kahraman gri kostüm. Süper kahraman gri kostüm. Yere yatırılacak, arkası döndürülecek. <sighs> Neyse şimdi içeride anneannemler falan var, duymasınlar. Şunları ben bir alayım ya. Ne sıkıyorsun lan bana? Animeci git buradan. Öf, bütün sniper'ları da oyuna geri getirmişler. Yok ağır sniper, yok şey sniper. Biri dans ettirir. Yok mu arkadaş bileğimizle kazanacağımız? Utanmasalar gidip... Utanmıyor mu bu? Hı? Bu utanmıyor mu arkadaşlar çimene girmeye? <laughs> Bu şakadır, şakadır. Ben de çimende olduğum için böyle bir şaka yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Garip garip yorumlar yazmamışsınızdır. Bu olmaz. Eşit şartlarda savaşmaya ne dersin ha? Dürürüt, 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 dürürüt. İçeride, içeride gördüm. Çok riskli bir hareket ama niye yapıyorum biliyor musunuz? Pompalımızı sıkıyor. Tabii ki de biri gelip bana saldıracak. Çok iyi ya. Çok iyi. Kesinlikle benim arkamdan biri gelmeli ya. Böyle oldu mu kafayı resetleyeceksin bak. Bu da beni dans ettiren adam fark ettiyseniz. O adamları unutacaksın. Çünkü ben ona gıcık olacağımı, onu öldürmek için her şeyi yapacağımı biliyorum. Onu öldürürken de işte başka biri gelip seni öldürür. Bugün niye böyle konuşmam? Niye? Çünkü saat 11'de kahve içtiğim için kafein doldu. Bu da enerji patlaması yaşadık. O da bizi mal etti. Aa, ben size şeyi söylemiş miydim? Abim geldi arkadaşlar. Onunla beraber benim gittiğim spor salonuna yazıldık. Güzel olacak. Bayağı iyi olacak. O yüzden uyku düzenimi de çözmem lazım. Çünkü ben normalde kendim gittiğim için şey mentalitesindeyim ben. Yeter ki gideyim. Saat kaçta gittiğimin önemi yok. O yüzden videomu saat 8'de yapsam bile 9'da kalkar giderdim yani. Sonuçta her türlü 1-0'dan iyidir. Bu. Nasıl geldim buldun lan beni? Bilerek saldırmayacağım, onu öldürsün. Ama gelip bana mı saldıracak?
Hep aynı adamları görüyoruz lan, fark ettiniz mi? Han Se-young, Han Se-young from Squid Game. Sniper. O sniper ölürsen bu video biter bu arada burada ha. Şöyle bir yapalım. Hadi gel. Kullansana sniper'ını. Kaka adam seni. 51. <laughs> Çok güzel ya. Al işte dans bombası çıktı. Kullanayım mı? Kullanacağım çünkü yani ben kullanmazsam millet bana karşı kullanıyor, görüyorsunuz. Bana kalsa bu oyun tamamıyla şey oyunu olmalı. Black oyunu, böyle hızlı oynama oyunu olmalı. Reload. Ama millet bir antin kuntin oynuyor. Şunun içinde duruyor mudur lan acaba hala? Han Se-young from Squid Game. Bu içinde hala bir tanesini kullanmaya değer mi? Bunların mallığını asla hafife almayın. Yapıyor mudur? Yapıyordur ya. İyi, iyi. Fena değilsiniz. Kabul ediyorum. Şimdi sorunum ne biliyor musunuz? Bu haritanın sorunu. Mobiliteniz yoksa hiçbir şeysiniz. Yani şuradan şuraya giderken ben ne yapabilirim şimdi mobilitem yoksa? Benim şimdi azılı düşmanlarım bir, süper gri kahraman kostümü değil. Niye? Çünkü o onunla intikamımı aldım. Asıl düşmanım benim intikamımı almaktan engelleyen o dinozor kostümü kadın. E buradan ses geldi ha. Oğlum o kadar çok yazı çıktı ki. Bunu da bayağıdır kullanmadım. Dans etmedi. Bir mobilite sıkıntısı var gibi bak, bu adamın da hiçbir şey yokmuş. Tamam şöyle genişten alalım. Burada iki kişi olduğunu biliyorum, sıkış vardı. Ama birinin kostümü nereden vurdu lan? Ha, birinin kostümü Blitz kostümüydü ya. İstemiyorum arkadaş, istemiyorum. Lan bu süper gri kahraman kostümü ya. Millet nasıl sürekli grappler bulabiliyor arkadaş? Benim fark ettiniz mi? Bayağı uzun süredir ben... Oha! Neredesin? Neredesin? Tahmin ettiğim mi yapılıyor? Ah. Bu durumda ne yapabilirdim ki yani? Hiçbir yapacağım bir şey yok. Mobilite yok. Dışarı çıktığın anda böyle öldürülüyorsun. Şuna bak, iki tane archer. Oo! Bu videoyu hafta sonu atacağım diye bir el daha girdim ulan. Çünkü ikinci el sarmadı yani. Ne kadar 13 kilo alsam da hissettirmedi. Çünkü o haritada hem mobilite eksikliği var hem de mobilite çıkmayınca adam akıllı bir oynayış sergileyemiyorsun yani. Adil diyebileceğin bir harita değil. Yani iyi oynuyorsan kazanabileceğin bir harita değil. Şanslıysan kazanabileceğin bir harita. Şimdi Squid Game'e geçtik. Bu arada da şeyi çok merak ediyorum yalnız. Squid Game anlaşması, sarılalım da şimdi oyunda sinirlenmesin bize. Squid Game anlaşması illaki bitecek. Ne olacak? Bu haritayı çöpe mi atacaklar? Ya da benim tahminim Squid Game brandini kaldırıp sıfırdan bir harita yapmaları yönünde. Ama ona da uğraşırlar mı bilmiyorum ama gidip haritayı çöpe atmak salaklık olur açıkçası. Ama gene de bir tane collaboration'a böyle <laughs> yani elini vermiş kolunu kaptırmış gibi olmuş. Bilemiyorum. Umarım şey yapmazlar ama kaldırmazlar. Çünkü harita güzel. Şu mini game'ler de keyifli. Bir de Squid Game'le... Aa, bence o yüzden olabilir lan. Squid Game'le alakalı değil ya. Oha, çıkana bak. Oyunların çoğu Squid Game'le alakalı değil ya. Bence o yüzden. Yani yarın bir gün kaldırdıkları zaman şey olmasın diye. Copyright mopyright olmasın diye. Mal Squid Game seni. Ben seni istemiyorum Fortnite'ta. Bokoma. Gel buraya. Gel buraya. Emma Frost gel.
Gel Emma Frost. Ya oha. Neyle vuruldu? Bana neyle iki? Haritada çok da hata var. Mesela şuraya baksana, bildiğin bir dikdörtgen bir şey unutulmuş orada. Bu haritanın tam oturmuş olmamasının sebebi de bence yarın bir gün işte düzeltecekleri için çok da şey yapmamışlar gibi geldi. Öyle midir bilmiyorum ama yorumlara yazarsınız düşüncelerinizi. Emma Frost burada mısın lan? Şunu bir atayım da sonra. Ben burada kötü durumdayım. Emma Frost patlatacak beni. Ya da arkadan gelen biri, keşke girmeseydim buraya. Ben giriyorum. Şu cephanesi de yokmuş yapacağın iş Emma Frost. Öyle kaçarsın işte. Öyle altına yapar kaçarsın çünkü büyük ihtimal benimle kapışabilecek bir kanka değilsin. Şimdi dürüst olalım yani. Ulan umarım dışarıda. Hadi hadi karşıma çık ama bana bakma. İşte iyi silah da çok çok az vuruyor ya. Bak avantajlı durumdayken iyi oynayamadığı için hiçbir şey yapamadı. Aha. O ne lan? Aa, şu an onu çok güzel vurabilirim de yapamam biliyorsunuz. Mermi yok çünkü. Gel bakalım reis. O aç gözleri yapacak mısın? Belki de ölümün olur ha. Bokoma nida. Senin bu aç gözlüğe ne demeli peki? Bu haritayı seviyorum. Yani gene sıkıntılar var. Zero build'e uygun bir harita değil. Mesela mobilitesiz şurada dursanız ve ben burada dursam ne yapabilirsiniz? Ama mobilite bana çıktığı sürece sorun değil. Ki aslında bütün haritalarda mobilite bana çıktığı sürece sorun değil de. Gene de insan bir Emma Frost o yaptığın <laughs> hak ettin dostum. Görüşürüz. Bir ses duydum. Ne oluyor lan? Sesi bozuluyor bunun ya. Allah Allah. Sesi kesildi benden, ne oluyor? Mermi mi bitti oğlum? Bu arada o zipline'ın sesi şeyde çıkmadı. Şu etraftaki halkalarda çıkmadı. Yani bu kulağım, bu MSI şeyim olmasaydı, MSI teşekkürler. MSI GH50 arkadaşlar, alacaksanız iyi bir şeydir. Onu duyamazdım yani. Bakın şuradaki şeyden bahsediyorum, görüyor musunuz? Hatalı yani, açıkça hatalı ama düzeltmiyorlar. Geleli bir ay falan, yok bir ay olmadı lan. Bir hafta iki hafta oldu da düzeltmiyorlar. Benim tahminime göre işte bence Squid Game olayını, brandini bu haritadan kaldırıp bunu Fortnite haritası yapacaklar yöne. Çünkü Chapter 4 kokuyor ya bu harita. Ki her zaman dediğim gibi bok kokmasından iyidir. Alır mıyım, alır mıyım, alır mıyım? Ya! Bottan bile kill çalamıyoruz diyeceğim. Bot da değilmiş. O ne lan? KDA Akali mi giyiyorsun? O nasıl kostüm öyle? Kim kapattı bunun scope'unu? Kim kapattı lan bunun scope'unu? Valla iyi silah da çok challenge run oluyor ya şu an. Aşırı az vuruyor ya. Hani ya aim'imin aşırı aşırı temiz olması gerekiyor. 33 mü? Fortnite. Allah!
Bokoma seria senita. Geliyorum. Kapı. Hak ettin ki, ne yapıyorsun? İşte MSI kullanmayınca. Bu arada da sponsorlar tamam da bana <laughs> reklamımızı yap demiyorlar, içimden geldi. Merak etmeyin, sponsorluk anlaşmamız bitmedi. Yenilemek için yapmıyorum. Şu sıralar çok şeyde görmeye başladım ha. Siyah Spider-Man kostümü de görmeye başladım. Ne yapıyorsunuz? Biz çıkartamadık diye hava mı atıyorsunuz? Bunu ben bir alayım ya. Bu ne? Ya şu botun dikkat dağıtmasını görüyorsunuz değil mi? Hayır! Frontman sizi cezalandıracak şimdi. Yüzünüzün görülmesine izin vermeyin. Yüzünüz görüldü mü? Ölürsünüz. Nokta. Saygısızlık yapmayın. Bu arada şeyi fark ettim. İlk sezonda öyle bir sahne oluyor ya, yüzün görülürse ölürsün diye. Kimliğiniz açığa çıkarsa ölürsünüz diye. Şunun oynayışı. Oynayışı gördünüz. Şimdi yani gereken yapılacak. Madem oyuna böyle bir şey eklendi. Geliyorum. John Wick kostümleri de bir garip oynuyor. Ne yalan söyleyeyim. İlk sezonda öyle şey diyor ya, yüzünüzü gösterirseniz ölürsünüz diye. İkinci sezonda da şey sahnesi, çatışma sahnesinde karakter yüzünü gösteriyor ya. Sonra frontman'e garip garip bakıyor. Anlamışsın, biliyorsunuzdur o sahneyi. Orada işte aslında yüzünü gösterdi ve aslında ölmesi lazım diye öyle bakıyor. Bokona ne oluyor lan burada? Bu ne oğlum? Bu ne biçim bir yer lan böyle? Koşma animasyonu yapmıyorum bilerek. Allah! İşte bak şu an şey olsaydı oyunda, sifon olsaydı bunların ikisinden de canımı toplamıştım. Üçüncü biri gelirse ölürüm çünkü. Ananı satayım. Nasıl ya? Ya bazen işte mamut eğimlerim uzaktan kötü oluyor, yakından iyi oluyor falan. Buna bir şey kullansam mı bilmiyorum ya. Şurada daha çok ses geliyor. Bu o kadar bana tehdit sağlamadı ama savaşanlara saldırmaya bayılıyorum, beni bilirsiniz. Ya! Bir an dedim ha. O kadar da değil yani. Ama bu kadar. İşte bu kadar. Sen busun yani. İçeride. Çok terbiyesizceydi, kabul edeceğim. Ama adam çimen pusucusuydu. Ne bekliyordunuz ki? Ne yapsaydım? Elimi mi sıkaydım yani? Adam çimenin pusucusunun tekiydi. Hatta şimdi gerekeni yapacağım. Ya. Gider şimdi bu onu açar ha. Korktu. Bir korktu. Ne olduğunu anlamadı çünkü. Şurada bir yerde KDA Akali gördüm.
Şu verdiği aim punch'a bakar mısınız o ya? <laughs> Tamam, her türlü öldürdüm. Sniper'a suç atmayacağım. Ne kadar eğilirken saçma sapan bir şekilde ölmüş olsam da ve canlandırmalardan önce öldürmüş. İşte onu bile akıl edemiyor. Bekleyeyim biraz da canlandırmalar bitsin öyle patlatırım falan. Yok, bu akıl yok bunlarda. Zaten sniper kullanıcısı, ne bekliyorsak. Al işte. Bu da şimdi daha önceden öldürdüğüm biri ise beni kovalayacak Prowler gibi. Durumumuz çok zor. Açıkça söyleyeyim size. Ama iyi oyuncu olduklarını düşünmüyorum. Çünkü 25 killim var gördüğünüz üzere. İç korkusu dediğimiz durum şu anda paşalar gibi yaşanıyor. En azından canımızı buradan fullleyeceğiz de mobilite yok. Adam akıllı bir silah yok. Bu arada lazerli silah değil, Hammer'ı kullanacağım. Çünkü biri yakınıma girerse Hammer hip fire'dan, yani sağ tuşa basmadan daha güçlü. Ama işte mobilite olmadan ben güçsüzüm. Ben tam potansiyelimde değilim. Gerçekten mi? Ha. Aç gözlülük yapıp onu öldürdükten sonra kaçabilirdim. Ama inanın o riske bile giresim gelmedi. Tabii ki de 80 canın olmasa hemen kaçmaya devam edeceksin ya. 14. 14 vurarak ben bunu nasıl alayım şimdi? Loot'umu toplamasına topladım da canıma bakar mısınız? Aa, koşum yok. Koşum yok diye öldüm ya. Evet, oyunculara bakalım. 3 kill, 7 kill, 25 kill. Hep böyle oyunlar kötü oluyor gerçekten. Hep böyle oyunları kaybediyorum. 27 killim çöpe gitti.